Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Okan Ölmezyiğit, Cannactive'in CEO'suyum. Bizler ilaç etkin maddesi ihracı amaçlı olarak devletten özel izin alan bir firmayız.
Etkinliği nasıl buldunuz?
Etkinlik, girişim ekosistemindeki paydaşların bir araya gelip birbirlerine özgürce soru sorabildiği çok güzel bir ortam. Özellikle yapılan sunumlarda herkes birbirine çok güzel feedbackler verdi. Ayrıca panellere katılan insanların deneyimlerini canlı olarak dinleyebilmek de bizler için çok güzeldi. Çünkü ileride neler olabileceğini bizlere çok güzel açıkladılar.
Peki paneller hakkında neler düşünüyorsunuz?
Panellere açıkçası fazla katılım şansımız olmadı. Daha çok girişim tarafındaki sunumlarla ilgilendiğimiz için katıldığımız panellerde özellikle kadın girişimcilerin olduğu paneller bizleri çok etkiledi. Onların hayatlarında yaşadıkları, geçmişte yaşadıkları hikayeleri dinlemek bizlere de hani bu konuda biraz ders çıkarma minvalinde güzel bir etki bıraktı.
Peki girişimcilere bir girişimci olarak tavsiyeniz nedir?
Yılmadan çalışmaya devam etsinler. <laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.